İsmail abi. Sesine bak. Bir baksana. Tıraş geldi de çıplak bir yer gördüm değil mi?
Tamam.
Tamam.
Kablo erojen free olması lazım. Yani yalıtımlı olması lazım.
Yalıtımlı olması lazım.
Yansımış kablo değil. Yani sıkıntı buradan mı diyorsunuz?
Tamam.
Büyük ihtimal.
Genel. Genel. Şimdi ya tek tek kesip
Genel olarak yani şimdi bu
Kameraya çeksene bu şey Sinan.
içeride.
Bak kamera orada. Kablo bu aydınlatmayı.
erojen free kablo olması lazım. O testere kablo.
Çekilen kablo var ya komple
Şu beyaz abi.
Korumalı kablo değil yani.
Tamam bunu
Hepsi aynı ışıklara gelen enerji hattı hepsi aynı bağlı. Ve topraklama olmadığı için demire kaçak vermiş.
Topraklama bağlı değil değil mi abi?
Bağlı değil. Şimdi şasede varsa bir sıkıntı ne
Bağlıyor.
De bak gel.
yapıyor? Direkt
Tabii gövdeye veriyor.
Gel bak burada topraklama kesik bak.
gövdeye veriyor.
Bir faz bir nötr geliyor.
Tabii abi.
Gördün mü?
De.
Devren de zaten fişten de
Sarı yeşilin de bağlı olması lazım abi yani.
bak.
fişli yapmışlar, fişten de takılıyor.
Yani kablo birinci şeyde kablo uygun değil.
Ehliyet
Şey mi var bu?
Açık mı var?
Bu gövdeye bağlı
Şu mu?
gövdeye, metale.
olması lazım. Bu gövdeye bağlı olması lazım.
Sarı yeşil nerede var? Şu mu?
Bak sarı yeşil. Heh, kesik.
Açık olan. Evet.
Bir faz bir nötr. Bu toprak buna bağlı olsaydı bütün hatta topraklama olacaktı. Topraklama bağlı olmadığı için demire kaçak vermiş. Yani cihazın, yani herhangi bir cihazda bundan veya bundan herhangi
Belki herhangi birinden kaçak verebilir yani. Topraklama olmadığı için.
Metal olduğu için aktarıyor abi.
birisinde bir kısa devre olduğu için ne yapıyor?
Tamam.
Kaçırıyor.
Burası
Kesin o değil, kesin o diyemiyorsunuz yani.
yani gel gel,
Yok, kesinlikle değil yani.
Şimdi şöyle korkulu.
tek tek gez. Yok.
Suyun tesisatı ayrıdır muhtemelen.
Tamam.
Suyun tesisatı ayrı.
Sinan bu açık olan kabloyu çekiyoruz abi.
Suyun tesisatı kapalı.
Sarı yeşil topraklama.
Kapalı. Biz kontrol ettik onları.
Şimdi sana zahmet onu bana bir tanımını. Gel abi.
Zaten daha suyla temas ettiği an şuraya bayılıyor bir tanesi zaten.
Şimdi nerelisin sen hani şimdi?
O şey.
Tabii şimdi buraya dokunuyor.